Online satış mağazası Beard Market sponsorluğunda Avustralya ve dünyadan günün kısa bir özeti olarak hazırladığımız haber bültenimiz başlıyor. Bugün 27 Mayıs Perşembe. Victoria'da 3. dalga endişesi yaşanıyor. Victoria Başbakan Vekili James Merlino, Melbourne'da giderek büyüyen bir koronavirüs salgın kümesini kontrol altına almak için daha fazla önlem alınmasını reddetmezken önümüzdeki 24 saatin kritik olduğunu söyledi. Çarşamba günü yaptığı basın toplantısında konuşan Merlino, Melbourne'ın kuzeyindeki Whittlesea bölgesindeki salgın kümesinde vaka sayısının 15'e ulaştığını açıkladı. Merlino, tüm vakaların birbiriyle bağlantılı olmasının olumlu bir işaret olmakla birlikte hala endişeli olduklarını dile getirdi. James Merlino, virüse maruz kalma noktalarının sayısı ve türü konusunda çok endişeliyiz. Daha fazla eylem yapmayı göz ardı edemem. Önümüzdeki 24 saat özellikle kritik olacak diyerek mevcut kısıtlamaların sertleştirilebileceği mesajını verdi. Victoria Sağlık Bakanlığı Müsteşarı Brett Stone da Merlino'nun yorumlarını destekleyerek son kısıtlamaların mürekkebinin henüz kuruduğunu ve daha fazla yakın temasın virüse yakalanıp yakalanmadığını öğrenmeleri gerektiğini ifade etti. Çin'in öfkesini artıracak girişim, Amerika Avustralya'ya daha fazla silah konuşlandıracak. Federal hükümetin Northern Territory'deki Amerikan askeri varlığını güçlendirmek üzere görüşme yaptığı haberlerinin ardından uzmanlardan Çin'in büyük tepkisine hazır olunmalı uyarısı geldi. Amerikalı askeri yetkililer Northern Territory'deki üslere savunma silahı ve cephane yığınağı yapmak, ayrıca Amerikan tasarımı füzelerini burada üretmek istiyor. Avustralya Stratejik Politika Enstitüsü'nden John Coyne, Pekin'in Avustralya ile gerilim artarken sert tepki göstermesinin büyük olasılık olduğunu belirtti. Geçen yılki Amerika-Avustralya görüşmelerinin ardından bölgede dizel yakıt depolama kapasitesi 200 milyon dolara çıkarılmıştı. Şu an her yıl Darwin'e 2500 kadar Amerikan deniz piyadesi konuşlandırılıyor. Amerika bu sayıyı 5000'e çıkarmayı değerlendiriyor. 1 Temmuz'dan itibaren bireysel emeklilikle ilgili değişiklikler maaşınızı nasıl etkileyecek? Bazı çalışanların 1 Temmuz sonrasında maaşlarıyla ilgili tatsız bir durumla karşılaşabilecekleri bildiriliyor. 1 Temmuz'dan itibaren emeklilik gelirlerini artırma adına işverenlerin yaptığı zorunlu bireysel emeklilik ödeme oranı %9,5'ten 10'a çıkarılacak. Bir uzman herkesin artıştan fayda sağlayacağını belirtse de maaşları belirli sözleşmeye tabi kişilerin sürpriz yaşayabileceğini söyledi. Uzman, kurumsal sözleşmesi ya da asgari ücret standardı olanların olumsuz etkilenmesi olası değil ancak toplam ücretlerini belirten sözleşmesi olan kişiler ücretleri bireysel emekliliği kapsıyorsa 1 Temmuz'dan sonra daha az ücret alabilirler dedi. Muhasebe uzmanları ülkenin çalışanlarının yarısından fazlasının bu %0,5'lik bireysel emeklilik artışının maaşlarından kesildiğini göreceğini hesaplıyor.
Queensland kırsalında turist ve işçi patlaması yaşanıyor, motellerde yer bulunamıyor. Eyaletin kuzeybatısındaki moteller günde 10 kadar turisti geri çevirdiklerini, artan ziyaretçi sayısı sebebiyle yerleri kalmadığını belirtiyor. Bu durum Avustralya Dinozor Yolu'nun Hughenden ve Richmond ayağında yüzlerce potansiyel turistin kaçırılması bölge için binlerce dolar kayıp anlamına geliyor. Hughenden ziyaretçi sayıları pandemi öncesi dönemin dahi üzerine çıktı. Mayıs başından bu yana kasaba ziyaretçi merkezinden 2200 kişi geçti. Bu da 2019 Mayıs'ından 200 daha fazla. Richmond'da da benzer bir durum yaşanıyor. Moteller çok sayıda kişiyi geri çeviriyor. Avustralya'da fakirlikle ilgili üzücü veriler. Hayır kurumundan yardım alanların sayısı 6 kat arttı. Salvation Army Yardım Kurumu'ndan destek alan kişi sayısı 2020 Kasım'la bu yıl Ocak ayı arasında 6 kat arttı. Kurumdan yardım alan vatandaşların %40'ından fazlası geçen yıl geçinebilmek için öğün atlamak zorunda kaldı. Avustralya genelinde fakirlik yaşayan insanları destekleyen kurum, anketine katılanların %53'ünün tıbbi ya da diş tedavisi olacak imkanının olmadığını, yaklaşık %30'unun yazılan reçetelerdeki ilaçları alamadığını belirledi. Destek alanlar arasında konut bulma sorunu da yüksekti. 955 kişiden %93'ü konut stresi yaşadığını belirtti. Konut stresi barınma masrafının kişinin gelirinin %30'unu aşması durumunda yaşanır kabul ediliyor. Salvation Army, hükümetten sosyal yardım alan kişilerin kira ödemesinden sonra ellerinde 11 dolar kaldığını açıkladı. Yeni parti BioNTech aşıları Türkiye'de. Amerikan ilaç şirketi Pfizer'la Alman biyoteknoloji firması BioNTech'in koronavirüse karşı geliştirdiği aşıların yeni dozları Türkiye'ye ulaştı. Türkiye'nin ayrıca 100 milyon doz Çin aşısı Sinovac, 50 milyon doz Rus Sputnik aşıları için anlaşmaları bulunuyor. California'da silahlı saldırı, çok sayıda ölü var. Amerika'nın Kaliforniya eyaletinde gerçekleşen silahlı saldırıda çok sayıda kişinin hayatını kaybettiği ve çok sayıda yaralı olduğu açıklandı. San Francisco şehrinin güneyindeki San Jose'nin polis departmanının Twitter hesabından yapılan paylaşımda polis ekiplerinin şehir merkezindeki silahlı saldırıya karşılık verdiği bilgisi paylaşıldı. Güncel döviz kuruysa şöyle: bir Avustralya doları 77 Amerikan sentinden 6 lira 54 kuruştan ve 63 euro sentten işlem gördü. Başkentlerde günün en yüksek hava sıcaklıklarına gelince Canberra 15, Sydney 21, Melbourne 15, Adelaide 18, Brisbane 24, Perth 24, Darwin 33, Hobart 12 derece olması bekleniyor. Yarın yeniden görüşmek üzere. Esen kalın.